Diyelim. Aşağı indiğimizde aynen tamam girdim Ana sayfaya ödül yaz Ödül Aynen Ve bu Search'e Altıncı şey? sıraya bak, sıraya bak. <laughs> Ya Allah senin ben... <laughs> Oğlum niye bunu Koydun millete görgüsüzlük gibi Olmuş ya bu Allah Allah odaya girdim senin ödülün <laughs> var mı lan diye geldi amına koyayım. Kime senin ödülün var mı diye. Globalde de bak Bana. neredeyiz ha globale baksana. Açıklamayı da değiştireyim mi hepsini sileyim bir şey yazayım. Hip hop Kenny Beats falan yarışıyoruz şuraya bak. 21 Pistols ya. Kanye West mi lan bu? Kanye West. Şu adamların şu bak. Allah aşkına şuralara bakın ne cool cool şeyler var. Bak benim yine var. Poğaça Noel Baba Kemal. Bu niye böyle yaptınız mı? Şekil niye koymuyorsunuz oğlum siz bana şekil bir şey Enes? Böyle güzel ya işte en iyi bu abi çıkıyor senden. Doğal mı diyorsun? Doğal mı olsun? Yo en kolu buna bunu bulabiliriz yani. <gülüyor> <gülüyor> ya oğlum siz <laughs> manyak mısınız? Bu ne? O ses Türkiye şopu ne lan? Oğlum bir tane paylaşan bir şey yapsanıza şey. Allah Allah attığıma pişman ettiler ya. Oy bir dakika gerçek şok geldi bak. Ben de attım sana bir tane bayağı güzelmiş. <laughs> bayağı bayağı güzel. Ooo! aslında bir de. Bu gerçek ha bu ne? Bu ne orada? Benim attığıma bak. Nerede bakayım bir? Özelden attım. Bir tane daha atıyorum. Özelde görmüyoruz ki ödül ya kutlayan çok da sahip olacağım. Yılın kavat ya senin Allah belanı vermesin ya böyle bir <laughs> attım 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 tamam lan şakaydı o. attım attım Valla ben de size bir işi de yapmayacağım onu da söyleyeyim ha <laughs> Valla bir istek mislik gideceğim adamını bu iş usta şofçu olup Bu ne ya bu ne ya bu... <laughs> ben onu paylaş onu paylaş <gülüyor> Allah Allah <gülüyor> Böyle bir şey olabilir Nerede açtın? Shop şeyi nerede? En üstte yazı kanallarında. Yazı kanalları en üstte. Ödül shop. <laughs> ha, bak <o> ışık koydurtmuş üstüne. <laughs> Kutayın attı çok iyi. Allah Allah. Oğlum adama niye naz çektiriyorsunuz? Enes sen kontrol ediyor mu yanlış bir şey geliyor mu diye biri yarrak. Yo atsınlar. Aslınlar oğlum gece gece canı çekti Enes'in Bazım <laughs> bir ne zamandır. Enes sen niye yan, yan niye attım onu? O da bir şok. Pozisyon denedim. Ya bu ne? Bunu Eser abi bunu aslalar bunu ne anlatacağız bize Eser abiye? Bu bir Eser abiye gitse. Bunu ne anlatacağız? Adamla bir de Twitch mühüç muhabbeti yapıyoruz. Konuk gelecek, kendi belki bir şeyler yapacak, eğlenecek, gülecek burada. Böyle mi? Adamın girişini böyle mi alacağız yani? Girişler... Yanlış şey olmasın orada Yani bir espri de değildi abi. Hani <laughs> e şoka abi. anlamında diye. Bir dakika. Siz bu shop, oradan seçtiğiniz şopları bana özelden atın ya modlar. Özelden mi atıyorsun? Aynen, oradan attığınız... ...seçtiğiniz şeyleri, şokları bana özelden... Oğlum sen ne atıyorsun ya? Çok iyi değil mi? Benden Kemal, de gidermiş ya ha bana da. Kemal. Bak şuna bak Kutay'ın yaptığını attım bak. Bak bu da güzel. Kutay ya böyle bir şey olabilir mi? Ya koca ben ödül aldım diyorum ben en iyi diyor. 2020 diyor, Yayıncısı diyor adam nereye koymuş ya? Bir de uyumuş da biliyor musun? Kıyafet <laughs> falan. Çok iyi olmuş. <laughs> bunları bunlar hep bir kaydedin bir köşe Bunları paylaşacağım ben. Yılın balonu. <laughs> Bu ne peki? Ya oğlum Allah aşkına diyorum lan bir şekil bir şey yapın ya. Allah Allah şekil al. At. Son attıma bak son attıma bak. Ben de attım bir tane şekil. Bu bence olmuş. Bu on numara olmuş. <laughs> Ya oğlum. <laughs> ya Allah aşkına oğlum. <laughs> Çok kötü. Allah belanı vermesin ya. Neyse bakacağım bunlara bakacağım. Videomuza geçelim. Daha ödül muhabbetine geçemedik. Bir saat oldu. Bizim de yayının olayı da bu arkadaşlar bir yandan yani. Ee, videomuza geçelim, bir inceleyelim. Ondan sonra bir like'ları, like'ları bir atın arkadaşlar. Bir like'ları bana atın. Bu adamın derdi like. La.